Cenazesine mi gidecektim aslanımın? Bunu da mı görecektim?
Mineciğim tutun bana, tamam, bırakma kendini.
Hasan'ıma gidiyoruz değil mi?
Evet, ona gidiyoruz. Gel, gel.
Aslanım! Aslanım! Ben sensiz ne yapacağım aslanım? Bak buradayım, yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım.
Tamam canım. Hadi.
Mineciğim gel.
Gel. Gel canım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehit olan kardeşimiz için haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Son defa soruyorum. Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Allahu Ekber.
Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Bir polisi verdim Kadri'ye. Öldürecek. Elimle verdim. Harcasın diye. Bize dokunmasın diye. Verdim. Geçmiş olsun. Benden artık hiçbir şey olmaz.
Nedim, sen neredesin ya? Bir görünüyorsun, bir kayboluyorsun. Takip edemiyoruz birader.
Mesut hayrola?
Konuşacağız, benle gel.
Sonra konuşalım. Cenazedeyiz. Etraf ayıp olacak.
Sana ne cenazeden? Hasan'la ne alakan var? Hiçbir alakan yok. Ulan Nedim, her hareketin şaibeli be.
Sana hesap vermek zorunda değilim.
Hmm, sen öyle san. Konuşacağız dediysem konuşacağım. Sabrımı deneme, yürü.
Beyza, herkes nerede?
Cenazeye gittiler müdürüm.
Hemen herkese anons geç. Önemli bir istihbarat aldık. Hadi, hadi çabuk ol.
Baş üstüne. kırk beş kırk üç merkez.
Selin'i sen kurtarmışsın geçen gün.
Anlamadım.
Salağa mı yatacaksın? İşe yaramaz. Seni hatırlıyor. Kucaklayıp götürmüşsün. Çatışmada zarar gelmesin diye herhalde. İyi düşünmüşsün, eksik olma.
Hiçbir şey anlamadım. Neden bahsettiğini açık açık anlatacak mısın?
Palavrayı bırak, beni tahrik etme. Uğur senin adamın değil mi? Başı sıkışınca seni çağırdı tabii. Ben ne halt yedim Nedim abi, gel beni kurtar dedi.
Uğur benim müvekkilim. Onunla görüşmem suç mu?
Mahkemede değiliz. Bana avukat ayağı yapma. Sana bu iş tehlikeli dedim. Gittiğin yol yol değil dedim. Her adımında daha derine battın ya. Kabul et artık bunu.
Benim kimseye bir yanlışım olmadı. Benden itiraf koparmaya niyetliysen boşuna uğraşma.
Daha ne zararın olacak be? Ulan şefiye zehirli su verdin, adam öyle öldü. Anlamadık mı sanıyorsun? Hasan neden öldü? Aslı'yla ne halt karıştırıyorsun he? Karının döktüğü gözyaşına inandığımızı mı sandın sen he? Her taşın altında sana rastlamaktan sıkıldım lan. Sıkıldık lan sana rastlamaktan.
Ee, yeter be. Delil var mı? Beni suçluyorsun iyi güzel de delil var mı? Bir tane delil koy önüme. Bir tanık ifadesi koy. Ama yok tabii. Elinde hiçbir şey yok. Tek çaren haydutluk.
Bugün elimde kanıt yok. Ama belki yarın olur. Tüm günahlarını tek tek dizerim savcının önüne. O zaman ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Sıkışınca ne yapacaksın? Yine mi salağa yatacaksın ha?
El Fatiha. Şehidimizi alabiliriz.
Aslanım, bir tanem, ne yapacağım ben sensiz? Nasıl
Mine hadi sakin ol. Su ister misin?
Niye Ezgi, niye? Biz çok mutluyduk aslanımla. Bu neyin cezası, ne yaptık biz?
Gel, gel güzelim gel.
Tamam baba. Hemen intikal ediyoruz.
Nereye?
Şile hesap. Açık adres Beyza'dan gelecek şimdi.
Hasan'ın katilleri mi?
Evet. Saklandıkları adres ihbar edilmiş.
Anons kessek iyi olacak.
Tamam.
Cemal, atla gidiyoruz gel.
Nereye?
İhbar var, yolda anlatırım hadi. Ezgi nerede?
Hasan'ın eşiyle ilgileniyor, çağırayım mı?
Gerek yok, atla hadi.
Sakin ol artık.
Bu neyin telaşı? Nereye gidiyor bunlar koşa koşa?
Bilmem.
Telsizini çıkar. Bunların frekansı kaç biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Daha yolumuz uzun. Şile'ye gidene kadar bize yetişin, anladınız mı? Hasan'ı vuran adamlar bunlar. Hemen yetişemezsek kaçacaklar.
Allah kahretsin.
Oyalanmıyoruz.
Ragıplara gidiyorlar.
Bunlar Şile'yi nereden öğrendi?
Ne bileyim ben. Koş hadi, engel olalım.
Destek lazım. Gökhan, ihbara gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma. Gel dediysek gel.
Baş üstüne.
Gel.
Ulan Nedim, ulan Nedim. Ne hale geldim be. Ne ara böyle bir manyağa dönüştü ya. Ne oldu oğlum sana?
Tehditlerim bittiyse artık gidebilir miyim Mesut komiser? Ha yetmedi diyorsan hazır tenhadayız. Bir de döv istersen.
Of of. İstemiyorum, istemiyorum ama sen yine de kaşınma. Ha.
Müsait misin?
Sayılır, sayılır. Ne oldu?
Rıza Baba'ya bir istihbarat gelmiş. Eğer doğruysa Hasan'ı şehit edenlerin yerini öğrendik.
Neresi?
Şile. Acele etsen iyi olur.
Tamam tamam. Bak şimdi gidiyorum. Ama senin de işin bitmedi. Kendine çok dikkat et bak, bu son ikazım sana.